Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün açık vizon bir yazmam var. Reyhan İpek'in bir yazması. Desensiz, içerisi boş, poşetli yazmalarından. Burada göstereceklerim reklam değil. Yazmam Reyhan İpek. Buradan rengini, numarasını almak isteyen arkadaşlarım alsınlar. Tabii bu numaraların da gene, yani renklerin de gene tonları var. Buradaki numaralar önemli. İçerisi boş, desensiz. Dökümü falan bunların gayet güzel dökümlü ama polyester karışımlı, onu söyleyeyim. Hani naylon karışımlı bu yazmalar. Burada 3 tane rengimi hazırladım. Normalde tohum kısımlarımızda bordo rengin yerine sarı kullanıyoruz ama bordo da çok güzel duruyor. Vişne çürüğü rengi gerçekten tohum kısımlarında gayet güzel duruyor. Bu yazmada da öyle yapacağız. Çok sevilen bir sıralı oya modeli. Instagram'da falan gerçekten çok çok sevilmişti bu model. Şimdi gene birlikte yapalım inşallah. 3 tane rengimi hazırladım. Bu zemindeki rengim Leylak marka 165. Benim elimde bulunan en uygun rengim buydu. Yeşilim çok sık kullanmadığım bir yeşil. 715. Bu yeşili ben alırken özellikle tek renk yazmalara çok iyi gideceğini söylemişti bunu satan tuhafiyeci. Gerçekten de güzel oluyor hanımlar. Değişik, farklı bir yeşili var. Hani böyle çok parlak, çok böyle cırt durmasın diyorsanız bence pastel tonları kullanıyorsanız yanına da mesela o zaman kullanabilirsiniz onu, güzel bir yeşil. Diğeri de Altın Başak 25 numarası. Bordo ya da vişne çürüğünün bir tonu böyle. Bunun da rengi gene gerçekten çok güzel. Düz renk yazmalarınız için söylüyorum. Bu renkler gerçekten hoş hanımlar. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Birazcık dikkat gerektiren bir model. Pırpırlardan oluşacak. Ve biraz da zamanımızı alacak. Aslında görüntü olarak çıtı pıtı görünüyor ama zamanımızı alacak bir model. Bir tane gözeme geldim. Buna geri dönüyorum.
Bir tane pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ve tekrar aşağıya aynı noktaya geri geldim. Hemen yanına bir tane daha şöyle küçük bir pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıktım. Tekrar aynı noktaya geri geldim. Burada şöyle iki tane sinek kanadım oldu. Bunun hemen şöyle kenarına da bir tane pırpır yaptım. Bunun da şöyle yukarıya doğru çıkıyorum buradan. Şimdi buraya 3 tane yapacağım. Küçük küçük gözleme. 1, 2 ve 3. Yani bunlar büyük olmayacak hanımlar. Buradaki gözlemelerimiz sadece bizim bir iğne geçebilecek kadar büyüklükte olan gözlememiz olacak. Onlarla işimiz var. Şimdi buradan 1, 2, yani şu bir tanesini boş bırakıyorum. Şöyle bakalım. Evet, ikinciye, şuradan ikinciye inebiliriz buradan. Şimdi ben de modeli ilk defa yaptığım için burada biraz kararlaştıracağım. Şöyle. Evet, böyle iyi. Buradan hemen ara için zürafalarımı bırakacağım. Şimdi şuradan sayalım. Saymaya, ara için saymaya şuradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. 5.ye geri dönelim. Bu düğümümüzü de arada sırada şöyle çektirelim. Bu gözlemeler küçük olduğu zaman çıkma yapabilir. Evet, onu iyice sıkıştıralım. Şimdi 5.ye geri döneceğiz. Buradan yine aynı şekilde pırpırla başlıyorum. İki tane sinek kanadı bu gözlemenin içerisine.
Sinek kanatlarını yaptım. Bir tane de pırpırı yapıp şöyle şu boylardan yukarıya çıkıp 3 tane de yukarıya gözleme yapacağım. Küçük küçük. Ve 3. Evet, bakın böyle. 3 tane de gene pırpırımı yaptım. Bir taneyi boş bırakacağım. İkinciye iniyorum. Bu yeşil kısımlarımı böylece devam edip gideceğim. Evet hanımlar, zemin kısımlarım bakın aralıkları da bu şekilde oldu. Şimdi çok ideal gibi gözüküyor. Bittiği zaman daha da belirgin olur. Şimdi şurada üçer tane pırpırımız vardı ya. İpimi paylı bıraktım. En soldakine sıkıca bir düğüm attım. Bu da bu tarafa geçti. Şimdi en sağdakine. Ortada bir tane boş kalıyor. Şöyle parmağımla ayarlıyorum hanımlar. Şurası. Birazcık genişçe bir köprü yaptık. Şu zaten alttan geldikçe geriye doğru çıkacaktır. Şimdi burada ben içerisinden dönüş yapacağım. Eğer içerisinden dönemezseniz şuraya batıp daha sonra sıkı iğne ile içerisine girebilirsiniz. İçerisinden dönecekler için de şöyle buradan içerisine bu ucundan tutuyorum burasını. Burayı en dibe aldım. Aldıktan sonra da sıkılaştırdım. Şimdi burada pırpırlar yapacağız. Dibine yaklaştırmadan düğümü sıkılaştırmıyoruz. Mutlaka böyle çektik ya. Dibine yaklaştırmadan ipinizi çekerseniz pırpırlar döner. Dibine yaklaştırdım. Daha sonra sıkılaştırdım. Böyle yaptığınız zaman pırpırlar dönmüyor. Bir de şu ipi paylı bıraktık ya, bu ipimizi alttan bir ip geliyor. İçerisini pırpırların hepsini doldurduktan sonra bunu keselim. Bu çünkü biz burayı doldurdukça bu geriye gidecek, içeriye doğru kayacak biraz.
Bir de hanımlar aklıma gelmişken söyleyeyim. Bakın ben bu pırpırlı işlemleri yaparken şu ipimi çok uzun tutmuyorum. Yani çok uzun tutmak birazcık zorlaştırıyor bence. Sanki zor gibi geliyor bana yapması. Onun için ben böyle pırpırlarımı tamamlayacak kadar böyle kısa kısa iplerle yapıyorum. Tabii ki arada bitmeyecek ama 2, 4, 6, 8, 10. Bir tane daha alacak burası. 11 tane pırpırla biz burayı bitirelim. Diğerlerini de buna göre yapacağım inşallah. İyice sıkılaştırıyorum şöyle. Şuraları iğnenizle düzeltebilirsiniz. En son hani bittikten sonra şöyle yukarıya doğru modeli kaldırın mutlaka. Bakın böyle. Şimdi kesebiliriz bunu da artık. Bu zaten en dipten geldi ya, bunu en dipten yine aldım. Böyle güzel böyle bir çiçeğimiz oldu. Evet hanımlar. Bakın. Şimdi şurada şu orta kısımlarda bir tane pırpırımız kalmıştı ya. Bunun o bir pırpır olan yerine geliyorum. Buraya 3 tane şöyle sık iğne yapacağım. Yani dolu doldurması için burada sık iğneleri biraz fazla yaptım. İçerisini doldursun diye. Zaten orta kısmı biraz da boş ya. Bu şekilde. Evet hanımlar, bakın en son haliyle Çok çok güzel duran bir model. Bunun farklı renklerini de yapmayı isterim. Belki bir gün yaparsam o şekilde de yine sizlerle paylaşırım. Bu haliyle bu yazmanın kenarında gerçekten çok böyle zarif duran modellerden bir tanesi. Biraz dikkat gerektiriyor. Pırpırları hani mümkün olduğunca eşit yapmak biraz zaman alabiliyor. Çok böyle benim hızlı çabuk çabuk yapıp gideceğim modellerden değil. Ve oldukça da böyle sık bıraktık aralıklarını. Yani ben yapıyor olsaydım kesinlikle değiştirmezdim. Aralarını böyle gene bırakır devam eder giderdim. En sık haliyle de bu şekilde zaten. Daha da sıklaştırılmaz. Ama belki dileyenler bir tık açabilirler. Dediğim gibi ben olsaydım açmazdım da. Ama zaman alıyor. Biraz dikkatli yapılması gerektiği için de zaman alıyor. Burası diğer arka taraftan görüntüsü. Orta kısımlarının böyle vişne çürüğü bordo renginde yapmamız bence gerçekten çok zarif bir görüntü kattı buraya. Ben burada renkleri size tam olarak yansıtamıyorum. Keşke yansıtabilseydim. Böyle canlı olarak görmenizi isteyeceğim modellerden bir tanesi bu. Çiçekli yazmaların kenarına da çok güzel olur ama tek renk yazmalarınıza da bütün yazmalarınıza böyle kolayca yapabileceğiniz, yani kolayca uydurabileceğiniz bir model. Yoksa kolay yapılan bir model değil aslında. Şöyle baktığınız zaman çok çıtı pıtı görünüyor ama zaman alır yani. Sağdan sola giden arkadaşlarım için buradan tutayım. Ben böyle bir modeli eğer yapıyor olsaydım gene polyesterlerle yapardım hanımlar. Yani suni ipekler bir tık daha ince. Onun için de suni ipeklerle belki yapmazdım. Polyesterler bir tık daha kalın ve ütülendiği zaman da hani böyle kalıp gibi duruyor bu polyesterlerle yapılan ipler. Bakın şuralardan hani şöyle göründüğü zaman anlaşılıyor. Gerçekten kalıp gibi, ütüsünü yaptıktan sonra kalıp gibi duruyor. Bu zemin, şu üst kısımda kullandığım rengimin numarasını kaydedebilirsiniz hanımlar. Ben vizon gibi yazmalara, bu zaten vizon, buradaki de vizon ama bazı yazmaların içerisinde de bu renge çok karşılaştım. Yani belki hani renk bu şekilde bir renk bulamıyorsanız onu kaydedin numarasını.
Düz bir yazma. Kenarına kaç defa model yaptık zaten. Yani içerisinde desen falan yok. Sadece şöyle biraz buruşturayım, tam belki rengi çıkar ama renk birazcık burada koyu çıkıyor. Biraz daha açık düşünün siz. Bu defa çekim yaptığım kamera farklı olduğu için böyle çıkıyor renkler. İçerisindeki uyumu da bu şekilde. Ben yapıyor olsaydım hanımlar bu modeli minimum 1300 TL civarında olurdu. Aşağısı olmazdı. Yukarısı olurdu ama aşağısı olmazdı. Dediğim gibi bana göre hem çok sık bırakılmış bir model hem de dikkatli yapılması gereken bir model. Bu arada fiyatları etkileyen şey kesinlikle ipler değil. Suni ipek veya polyester olması değil, işçilik ve modelin sık bırakılıp bırakılmaması. İplerle ilgili değil yani. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla bu videoları paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.